Evet, takvim yaprakları on beş Temmuz iki bin on altıyı gösterirken milletin iradesini hiçe sayan, hakkını terörist başına teslim eden Fethullahçı terör örgütü mensuplarının kontrol etmek istedikleri noktalardan biri de Atatürk Havalimanı'ydı. Bundan tam altı sene evvel millet el ele verdi, Atatürk Havalimanı'nda devletine, demokrasisine sahip çıktı. Darbecilerin buradaki gayesi sivil hava uçuşunu kontrol etmekti. Bu gayeyle saat yirmi üçte tanklarla Atatürk Havalimanı'na geldiler. Atatürk Havalimanı'nın giriş ve çıkışlarını kontrol altına aldılar. yirmi üç otuz beşte bir adım daha ileri gittiler ve Atatürk Havalimanı içerisinde bulunan hava trafiği kontrol kulesini kontrol ettiler ve buradaki kontrolü tamamıyla sağladılar. Bu saatten sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sokağa çıkın çağrısıyla birlikte binlerce vatandaş sokağa döküldü ve akın akın Atatürk Havalimanı'na gelmeye başladı. Vatandaşların buradaki tepkisiyle birlikte darbeciler adım adım geri çekildiler ve özel kuvvetler polislerinin de desteğiyle burada Atatürk Havalimanı'nda kontrol yeniden sağlandı. Gece yarısı itibariyle saatler sıfır üç yirmi sekizi gösterirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Ata uçağıyla Marmaris'ten çıkmış ve Atatürk Havalimanı'na inecekti. İşte bu süreçte Ata uçağının kodu sivil uçakmış gibi gösterilerek, Türk Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağıymış gibi gösterilerek buraya iniş yaptırıldı. Çünkü İstanbul semalarında çok sayıda F on altı vardı. Bunların tehdidinden korunmak için buraya sivil uçak gibi, Türk Hava Yolları'na bağlı bir uçak gibi iniş yaptı. Burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o gece milletle buluştu. Burada vatandaşlarla buluşarak bir hitabı söz konusu oldu ve o geceyi buradan Atatürk Havalimanı'ndan yönetti. O gece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vatandaşla ilk buluştuğu nokta olması hasebiyle Atatürk Havalimanı büyük önem arz ediyor. Tabii burada çatışmalar da söz konusu oldu. Darbeci askerler burada vatandaşların üzerine ateş açtı ve o ateşler neticesinde iki vatandaşımız şehadet şerbeti içti. Onlardan birisi on yedi yaşındaki Mahir Ayabak'tı. Diğeri ise Zekeriya Bitmez'di. Yine onlarca vatandaşımız burada gazilik makamına erişti. Tabii buradaki teröristlerin, darbecilerin yargılamaları da nihayet erdi ve hiçbiri cezasız kalmadı. on sana ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, kırk üç sanada müebbet hapis cezası verildi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.